Cümleten hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi markete yeni bir tane kostüm geldi. Yani daha doğrusu açıldı. 49 taşa Hayalet Squeak satılıyor arkadaşlar. Bu kostüm arkadaşlar ben video dışında denemiştim. Bayağı güzel duruyor. Zaten bunu da almayı hedefliyordum. Şöyle SS'ini de alalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi de satın alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, Hayalet Squeak kostümümüzü aldık. Şöyle bir saniye. Bir düzgün SS alalım arkadaşlar. Belki çekemedik. Evet arkadaşlar, 49 taşı harcadık. Şimdi Hayalet Squeak'i hemen deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar kostümün görünümü yani bana göre biraz şey duruyor, yani kötü gibi dursa da en azından yani özel bir kostüm, yani her zaman satılmayacak bir kostüm. Yani özel kostüm özel kostüm olduğu için aldım arkadaşlar. Kusura bakmayın, dilim sürçtü. Şimdi sizlerle beraber bu kostümü deneyeceğiz arkadaşlar. Bu arada bir önceki videomu izlemişsinizdir. Kurt Adam Leon aldım videosunu. Bayağı kötü oynamıştık. Ha, Mortis beni görünce hemen beni görünce mi alkışladı artık bilmiyorum ama. Şöyle atış efekti arkadaşlar, böyle hayalet atıyor ama böyle patlaması böyle şey, sesi çıkmıyor. Sadece şu şekil. Sadece boom çıkıyor. Başka da çıkmıyor. Şöyle hemen Sandy'ye hedef alalım. Bunun ultisini de denemek istiyorum arkadaşlar ama başlar başlamaz ölmeyek. Ölmeyelim. Dur. Tutturamıyorum bir türlü. Hadi lan, kıl pay kaçtı elimden. Şöyle hadi be. Allah, geliyorlar arkadaşlar. Şöyle ultimizi kastık ve şu an evet 3 tane takım kaldı. Şöyle şuradan dürtüyoruz. Evet. Şöyle hemen. Evet. Yok ettik Max'i arkadaşlar ve Mortis yukarıda hala pusmaya devam ediyor derken hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Video biraz kısa sürdü ama bu sizin için bir kez daha oynayacağım arkadaşlar bu kostüm ile. Sal Mortis, sal maçı, zaten kaybettik. Bak.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndük. Kusura bakmayın, 2 dakika işim çıkmıştı da. Evet. Şöyle normal duruşu bu şekilde, yani öncekiyle aynı gibi işte. Evet arkadaşlar, yeni etkinlikler de açıldı. Şimdi galiba giriş ödülü, günlük giriş ödülü gelmiş. Şöyle savaş kutusunu açalım arkadaşlar. Bir de karakter çıkıyormuş diyecektim ki çıkmadı. <laughs> Neyse arkadaşlar, sizin için bir kez daha maç atalım. Dur, çift hesaplaşmada atalım ki Squeak'le zaten bana göre orada daha iyi. Tekte iyi olduğunu pek düşünmüyorum. Evet, başlıyoruz.
Crashing! Crashing!
Max hadi biraz yardım et lan. Evet arkadaşlar, şu an yükleri almaya çalışıyoruz ama alamıyoruz. Bir tane bile alamadık.
Crashing!
Evet. Max üzüldü. Şimdi şunu tamam, tutturduk. Şöyle şöyle fırlat. Ultiyi deneyelim arkadaşlar. Böyle lamba atıyor. Gene aynı şekilde patlamalar hayalet zaten. Şöyle size doğru şunları gönderelim. Şu size hayaletlerim, yakalayacağım sizi. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle yeniden lambamızı atıyoruz. Evet, çok tutturamadık. Sadece bir mermisini tutturduk dermişim ama yine tutturamamışız. Lan ne yapıyorsun? Oo bak.
Crashing!
Bu gelmeseydim ölüyordum. <laughs> Öl. Aha işte. Yine kaybedeceğiz arkadaşlar. Ha yok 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 yok.
Crashing!
Max hadi. Hadi ya, son anda. Ulan oradaki kırmızı takım da son anda eksi yemekten kurtuldu. Ana, kaybetme animasyonunu göremedik lan. Neyse arkadaşlar. Şöyle deneyelim tekrar. İnşallah bu sefer eksi yemeyiz. Bak. Yine Squeak kostümü, yeni kostümü görünce hemen nasıl da dönüyor. <laughs> Evet, yeni kostümler ilk başta her zaman dikkat çeker. Şöyle arkadaşlar, şimdi saldıralım. Evet. Aa, takım olmak istiyor, dur. Ama dur, yine dikkatli olalım ki Mortis iki kişi bir arada oldu mu zaten kolay ulti kasabilir.
Aha. Dur dur dur. Şu an sarıldık arkadaşlar. Bu Crow galiba takım olacağı benzemiyor. Büyük ihtimal bak satar ben diyeyim. Mortis de satar ama hadi bakalım. Hadi Penny uzaklaş oradan. Evet arkadaşlar. Şöyle gene deniyoruz kostümümüzü. Şöyle bir beşinci diyorum. Üçüncülük bir gelsin de. Ha, yakala onu. Evet. Helal sana Mortis. Mortis sen adam olacaksın he. <laughs> Biz de arkadaşlar pusmaktan başka bir şey yapmıyoruz şu an. Hah tamam, üçüncülük geldi ve ikincilik. Şöyle şu Crow'u bir imha edelim. Allah! Hadi Penny öldürebilirsin onu. Vur. Hadi Penny. Evet Mortis kaçıyor arkadaşlar. Şu an direkten birbirimizi satmaya başladık. Evet Penny dikkatli ol, dikkatli ol. Gel bakayım buraya. Gel bakalım Crow, sen gelip bize şekil yapıyordun. Dur dur, hemen saldırmayayım ki şimdi canım da düşüyor. Şöyle bir şey yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Lan Penny azıcık yardım et. Heh, tamam. Evet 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 ve kazandık arkadaşlar. Şöyle dislike de atalım. Evet. Evet, kaybettiğimiz kupaları fazlasıyla geri aldık arkadaşlar. Evet. Neyse arkadaşlar, kostümü de böyle denemiş olduk. Neyse arkadaşlar, şimdi bir videomuzun daha sonu <laughs> çok arkadaşlar dedim, kusura bakmayın. Neyse bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğeni atmayı, abone olmayı ve özellikle de bildirimleri açmayı unutmayın. Ha bir de yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.